Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Cem Karaca'nın artık efsaneleşmiş olan parçası Tamirci Çırağı'nın bugün size gitar dersini göstermek istiyorum. Biliyorsunuz şarkı değil roman resmen. Giriş, gelişme, sonuç, inanılmaz sözleri, müziği inanılmaz, Cem Karaca inanılmaz zaten. Rahmetle anıyoruz arkadaşlar. Zor bir parça aslında. Yani nasıl diyeyim, zorluk aslında akor basışlarından falan değil de söylemesi çok zor. Çünkü şiir gibi okunan yerler var, nameli okunan yerler var, böyle hızlanan yerler var. Gerçekten zor bir parça. 200 BPM aslında şarkının temposu, çok hızlı bir temposu. Bugün size tempoyla göstermeyeceğim. Çünkü ben de o hızda sürekli çalmak çok zor gerçekten. Bu şarkı bir de 1974 yılında Cem Karaca'nın Dervişan adlı grubuyla 75 yılında çıkarttıkları, grup 74'te kuruldu. 75 yılında Dervişan'ın ikinci planda çıkan bir parça. O zamana göre üst seviye bir parça gerçekten. Bugün ben size, penamı kaybettim şu an. Ha, buradaymış. Bugün ben size bu şarkının orijinal halini göstermek istiyorum. Şarkının tüm akorlarını arkadaşlar akormatik.com'da hepsini bulabileceksiniz. Eylem Uğurel abim çıkardı. Yorum kısmında sabitlediğim linkten bakabilirsiniz. Kaydımıza geçmeden önce eğer bu kayıt sizler için yararlı olursa bu kaydı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Bugün zor konuşuyorum niyeyse. Şimdi birinci akorumuz arkadaşlar. Capo 4 ile bu şarkıyı çok rahat çalarsınız. Ben de Capo 4 ile çalacağım. Birinci akorumuz arkadaşlar sol diyez minör. Aslında bare var gibi düşünün. Bizi kapo bareden kurtarıyor. Sol diyez minör. Mi minör pozisyonunda. İkinci akorumuz fa diyez. Re pozisyonunda bunu elde edebiliriz değil mi? Re, re diyez, mi, fa ve fa diyez. İkinci akorumuz fa diyez. Üçüncü akorumuz do pozisyonunda arkadaşlar. Ama bu akorumuz ne? Mi majör. Şimdi do, do diyez, re, re diyez ve mi. Aslında bu. Ama kapo olduğu için bu pozisyonda basacağız. Üçüncü akorumuz bu. Dördüncü akorumuz arkadaşlar bareden kaçış yok bir yerde. Re diyez minör. D diyez M. Ve de bir akorumuz daha bunun majörü. Minörü, majörü, minörü, majörü.
Siz böyle basıyorsunuz genelde. Ben böyle basıyorum ve de minörüm. Ve de bir akorumuz daha var ama çok aşırı elzem değil bu akor arkadaşlar. Basabilen arkadaşlar varsa basıp bassınlar. Şimdi mi var ya, bu şarkıda bası si olan mi akorumuz var. Yani burada serçe parmağınızla 6. tel 9. perdeden bir si alacağız serçe parmakla. Ama tabii serçe parmakla bu çok zor oluyor. Burada yüzük parmağınızdan o si notasını alabilip serçe parmağınızla o yüzük parmağınızın kalktığı yere koyup şu şekilde alabilirsiniz. Ama çalarken zorlayabiliyor bazen. Basmaya da bilirsiniz dediğim gibi. Ama ben size göstereceğim. Şimdi bu şarkının başına giren bir melodisi var. Videonun başında ufak bir kesit çaldım sizlere. Onu videonun sonunda göstereceğim. O solo tabı. Şimdi orada giden akorlar neler? Önce bir çalayım. Den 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 den. Şimdi akorlarımız ne? Görüyorsunuz çok bariz zaten. Şimdi burada giden arkadaki ritmi soracaksınız. Şimdi bu şarkıdaki ritim keşke sormasanız. Çünkü anlatamayacağım. Ama yine de birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi aşağı yukarı yukarı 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 aşağı. Sürekli bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Den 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 den. Aşağı yukarı yukarı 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 gibi yapabilirsiniz. Ama farklı şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra sözler giriyor. Aslında dediğim gibi bu şarkıyı en zor şey yapan sözleri. Okuması, mırıldanması, her şey çok zor. Şimdi aslında çok bana tiz gelen bir şey. Pesten mırıldanmaya çalışacağım. Hatalarım olursa affola. Şimdi burada arpejimiz ne olabilir? Önce bir mırıldanayım. Gönlüme bir ateş düştü. Yanar ha yanar yanar. Ümit gönlümün ekmeği. Umar ha umar umar. Elleri ak, yumuk yumuk. Ojeli tırnakları nerelere gizlesin şu avcum nasırları. Şimdi akor geçişlerimiz çok bariz görüyorsunuz zaten. Burada önemli olan arpej. Arpejde arkadaşlar bas ses 3 2 1 2 3, yani bas 3 2 1 2 3, bas 3 2 1 2 3, bas 3 2 1 2 3.
Mesela gönlüme bir ateş düştü. Yanar ha yanar yanar, ümit gönlümün ekmeği, umar ha umar umar. Elleri ak, yumuk yumuk. Ojeli tırnakları nerelere gizlesin şu avcum nasırları. Anlaşıldığını varsayıyorum. Şimdi asıl sıkıntı yer şimdi gelecek yer. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye, görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları demiş Cem Karaca. Şimdi burası arpejde pek olmuyor yani. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Aslında niye olmasın? Fena olmuyor yani, cover cover'dır sonuçta. Ama burada otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Bence böyle daha güzel oluyor ama siz bilirsiniz. Yine buradaki ritim de aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı yukarı aşağı yukarı. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takım. Aynı ritim. İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. İşçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. İşçisin sen İşçi kal, işçisin sen işçi kal. Böyle sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Uzuyor baya. 5 ölçü 4 ölçü falan çalıyorlar. Niye oraya bağladım? Çünkü bu ustam seslendi uzaktan oğlum al takımlarından sonra işte bir romanda okumuştum buna benzer bir şeyi, cildi parlak, kağıt kaplı, pahalı bir kitaptı. Başı dönüyor. Ne olmuş? Nasıl olmuşsa aşık olmuştu genç kız, yine böyle bir durumda tamirci çırağına. Dur, nasıldı sonra? Çok güzel şarkı aslında ya. Ustama dedim ki bugün giymeyim tulumları, arkası puslu aynamda taradım saçlarımı, gelecekti bugün geri arabayı almaya. O romandaki hayali belki gerçek yapmaya, o romandaki hayali belki gerçek yapmaya. Devam ediyor arkadaşlar aynı. Durdu zaman, durdu dünya. Nasıl pardon? Durdu zaman, durdu dünya. Girdi içeri kapıdan. Durdu zaman, durdu dünya. Gizli içeri kapıdan. Öylece baka kaldım gözümü ayırmadan. Dediğim gibi arkadaşlar zorluyor parça. Bir yerden sonra o stabiliteyi tutmak gerçekten zor oluyor. Mesela ben az önce kaydım. Arkadaşlar şarkı böyle. Şimdi sorunlarınız varsa diyorum. Sorularınız varsa lütfen aşağı yazın, yorumlamaya çalışacağım. Cevaplamaya çalışacağım. Konuşamıyorum bugün. Solo tabından kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Tabını daha yazmadım açıkçası. Bunu montaj yaparken yazmaya çalışacağım. Yetişirse ekrana koyacağım. Yetişmezse yorum kısmına sabitlediğim linkten görebilirsiniz. Burada arkadaşlar önce bir normal çalayım. Şimdi başındaki melodi bu şekilde. Bunu böyle güzelleştirebilirsiniz. Böyle slide'la, yani 10'dan 12'ye bir slide'la da girebilirsiniz. Hatta bunu hammer on pull off'la da yapabilirsiniz. Ama ben tabı yazarken hammer on pull off'lu yazmayacağım arkadaşlar. Bir de yavaş çalayım çok kısaca.
Solo tab da bu şekilde arkadaşlar. Dersim bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Dediğim gibi belki öğrettiğim en zor parçalardan biri akor geçişi olarak değil, trafik olarak gerçekten zor bir parça arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Umarım yararlı olmuştur. Umarım size ufak da olsa bir şeyler katmıştır. Eğer hoşunuza gittiyse veya yararlı bulduysanız bu videoyu kanalımı beğenmeyi, kanalımı beğenmeyi de nasıl bir şeyse videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Diğer derslerde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın ve tabii ki de müzikli kalın arkadaşlar. Bay bay.